Bir sultanı arayayım da bir iki üç günlüğüne, dört günlüğüne bir beyaz ayrılma yapalım. Ondan sonra zaten barışırız. Hiç para yok bende, bunun doğum günü de yaklaştı. En iyisi bir kavga çıkarmak. Alo merhaba, neredesin?
Selam. Evdeyim aşkım. Ne oldu? Niçin sinirlisin?
Ya Sultan, hatırlıyor musun? Kaza yapmıştım, birkaç ay komadaydım. Bir an bile yanımdan kıpırdamadın. Hiç beni yalnız bırakmadın.
Hatırlıyorum tabii ki. Bu seni sevdiğim anlamına gelir.
Ya hatırlıyor musun? Benim doğum günümü hiç kimse hatırlamadığında bir tek sen kutladın. Bana iPhone hediye ettin.
Evet. Tabii ki. Bu her zaman aklımda olduğunu gösterir. Ve doğum günüme sayılı günler kaldı.
Hatırlıyor musun? İflas etmiştim. Param pulum hiçbir şeyim kalmamıştı. Herkes beni bıraktı. Bir tek sen yanımda kaldın. Her şeyi düzeltiriz, merak etme dedin.
Tabii ki. Bu da her zaman sana destek olduğum anlamına gelir. Yani bunları neden söylüyorsun ki? Bunları neden şimdi benden soruyorsun ki?
Ben anladım ki benim başıma gelen tüm felaketlerin sebebi sensin. O yüzden senden ayrılmak istiyorum. Oh be!
Ayrılmak için şu ana kadar duyduğum en saçma sapan neden bu yani. İyi misin sen?
Ya ayrılmayacak mısın benden?
Yok, tabii ki hayır. Çünkü ayrılmak için hiç mantıklı bir neden bulamıyorum ben burada.
Tamam, olsun. Fakat bana sen benimle alay ediyorsun gibi geliyor bana.
Ne yaptım ki ben?
Ya sen çok güzelsin. Senin gibi güzel kız beni ne yapsın ki? O yüzden ayrılmalıyız.
Ne oldu? Neyi kurcalıyorsun sen? Bahane mi arıyorsun ayrılmak için?
Ya kızım, sen tam kırk metre mesafeden bana serbest vuruşla gol attın. Ben bunu sana öğretmedim. Kim öğretti sana? Sen beni aldatıyorsun. Bu yüzden ayrılmalıyız.
Ya o zaten bir kere oldu. Şans eseri diyelim. Bir de bana gönderdiğin böcekler vardı ya, hani onları ya yersin ya da ayrılırız falan. Hani o kutu. Hatırlıyor musun? Çok tatlıydı. Bir sonrakinde daha acısı lütfen. Öyle.
Ya kızım, sen biliyorsun beni futbol izlerken aramaman gerektiğini. Geçenlerde Çiçek Bahçeli Altıtaş maçı vardı. En hassas yerinde beni aradın ya.
Ya onlar zaten T F F'de oynuyor. Bir de hani sen paranı çiçek bahçe için şey yapmıştın ya hani iki Y B T sitesinde. Ben hani paran gitmesin daha fazla kazan diye.
Ya kızım ben sana çok çok yalan söyledim. En nefret ettiğin şeyi yaptım sana ya. Ayrılmayacak mısın?
Biliyorum ya, onlar beyaz yalanmış. Sorun yok. Biliyorum.
Ya sultanım ben seni hiç hak etmiyorum. Sen daha iyilerine layıksın.
Ya etme ya öyle. Benim hayatımda olduğun için çok mutluyum.
Ya kızım ben seni resmen aldatıyorum. Kendi dilimle söylüyorum işte, seni aldatıyorum.
Ya şimdi sana da hak veriyorum. Senin de hayatta sonuçta değişikliğe ihtiyacın var.
Ya kızım senin bir e, güzel, sarışın, hayvansı bir arkadaşın vardı ya. Ben onunla seni aldattım.
Hmm, biliyorum. O seni deniyor. Sorun yok. Biliyorum.
Tamam ya tamam, kapat o zaman. Ben kızlar kulübe gideceğim. Kapat ya kapat. Of. Yani benim hediye alma ihtimalim koronaya yakalanmaktan daha fazla. Bu parasız pulsuz dönemde ne yapacağım ben şimdi ya? Hakan geçenlerde bir ihtiyaç kredisi çekmişti. Hangi bankaydı ya o? Ya bir Hakan'ı arayayım da hangi banka olduğunu sorayım ben. Ya bu hediye resmen benim borcumun boynu. Puh, Allah kahretsin.
Ay yaş psikopat, şerefsiz herif. Allah'ım ya, çıldırtacak beni bu adam. Doğum günüme kalmış sayılı günler. Ne yapmaya çalışıyor bu ya? Yani hediye git al getir yani. Dur daha sen. Dur ben sana göstereceğim gününü.